Dava dağlarının bozkırlarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı tozu yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı tozu yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. O her zaman kavga meydanlarında yanmayan İbrahim Nemrudlarında. O her zaman kavga meydanlarında yanmayan İbrahim Nemrudlarında. Yaz bahar demedi kış aylarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Yaz bahar demedi kış aylarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Hüseyin'in susuz kaldığı çölde, Zeynep'in feryatlar ettiği yerde. Hüseyin'in susuz kaldığı çölde, Zeynep'in feryatlar ettiği yerde. Allah'a arzular edilen dilde açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Allah'a arzular edilen dilde açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehit İslam uğrunda dökülmüş kanları gül yanağından açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Dökülmüş kanları gül yanağından açar çiçek çiçek çiçektir şehit.